Evet, o gün geldi. Lanet olası şerefsiz N P C'lere gününü gösterme günü. <laughs> Benimle taşak geçiyordunuz değil mi? Benimle dalga geçiyordunuz değil mi? <laughs> Şimdi ağzınıza sıçma bak. Bugün sizlerle birlikte Far Cry altıda bütün hileleri deneyeceğiz. Öncesinde Red Dead Redemption'da denemiştik. Sıra Far Cry altıda. Far Cry altı serisi yapıyorum biliyorsunuz ama bu bölüm seriye hiçbir şekilde etki etmeyecek. Hadi videomuza geçelim. Burası çok uzak gibi gözüküyor değil mi? Şimdi sadece izleyin.
Checkpoint. Better be careful.
Hadi gösterin kendinizi. Ne oldu lan, havacıva yapıyordunuz. Neredesiniz? Ne haber? Hop, sür sür. Ben peşindeyim. Aynen aynen. <laughs> Gel gel gel. Sen de gel, sen de. Oğlum çok eğlenceli. Kaçın kaçın, özgürsünüz artık. Gidin. Gidin buradan. Lan burada adam varmış. Adamı fark etmedik bile. Alarmı devre dışı bırakalım. Hallettik. Ee, burayı fethedelim. Çok basit bir şekilde. Evet, şu, şu bunu patlatmam lazım. Ah, çok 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 iyi hissediyorum şu an. Her şey çok çok kolay amına. Her şeyde olduğu gibi bunun da bokunu çıkarma vakti. Şu an tek bir dokunuşumda uçabiliriz. Şimdi iyi izleyin. Allah! Evet. Selamünaleyküm. Ne oldu abla, anlat. Ne oldu? Anlat. Oğlum çok iyi. Sen ne yapıyorsun burada? Kral artık özgürsün.
Thank you, guerrilla.
Rica ederim.
De nada.
Oyun donuyor oğlum. Böyle bir şeyin olabileceğine oyun bile ihtimal vermiyor. Başım döndü ya. Aa, helikopter. Bana bana gelin bana. Aa! Gel gel gel. Gel buraya gel. Buraya gel. Oğlum inanılmaz iyi. Dur şimdi. Hız alıp öyle atlayacağım. Hadi üstüne bineceğim. Dur, mermi hilesi yapmadık. Mermi hilesi yapmadık. Şey, ben mermi hilesi yapmak için bir tane daha hilenin kilidini açtım. Bu hile birazcık... Lan adam yaşıyor. Lan sen nasıl yaşıyorsun? Neredesin? Manyak adam. Girilmesi en zor yerlerden birine gidelim. Mesela burası zor gözüküyor. Buraya uçarak gideceğiz. Oo. Kendimi inanılmaz büyük bir şey gibi hissediyorum. Bayağı arabanın on katı falan hızla gidiyoruz. Vardık ama. <laughs> Hadi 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 hadi. Hop, selamun aleyküm. Hadi bakalım, büyük bir çatışma çıkaralım burada şimdi.
Tankın patlaması gerekmiyor muydu ya?
Hey, save some soldiers for me, Danny. I'm on my way over.
Bunu bu sefer devre dışı bırakmayacağım. Tank niye patlamadı? O bana enteresan geldi. Tankın patlaması gerekiyordu. Evet, tank patlıyor.
Okay, gracias.
Vallahi bunu bunu niye patlatamıyorum? Bu biraz enteresan olmuş. Hadi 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 gelin hadi. Ya sen ne artistlik yapıyorsun ya? Sen neredesin sen? Hadi. Ne haber kral? Oha, ne yap? Sanırım yanlışlıkla görev açtım. Evet, yanlışlıkla görev açtım. Lan lan. Helikopteri patlatayım da kaçamasınlar. Ne haber? Burada bir yerde bir adam var. Buradaymış. Burada bir yerde de adam var gibi. Oğlum ne oluyor? Kayıyorum ama. Lan benim karımı mı öldürdünüz? Ne oluyor? Oğlum oyun kafayı yedi. Kayıyorum bildiğin. Başka adam var mı burada? Adamların yanına gitmek çok zor. Çünkü çok hızlı hareket ediyorum. Başka adam var mı?
Let's go.
Bitti. Nereye let's go? Ben hay görev yapmıyorum. Siktir ne bok yiyorsan ya. Bunu mu patlatmam lazım? Bunlar bizden değil. Lan bunlar bizdenmiş ya. Bu bizden değil. Ufak tefek bir sıkıntı oldu. Ne oldu şu an bilmiyorum. Şu an bizi buraya otomatik ışıkladın, ışınlandırdın. Ha öldük galiba. Nasıl öldük? Çok enteresan. Evet. Ufak çaplı bir oyunun amına koymuş olabiliriz ama sıkıntı yok.
Let's go.
Tamam hadi şu görevi bitirelim hadi hızlı. Amaç ne? Ablam. Ne görevi ya? Yani gerçek. Ne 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 alaka? Geç geç.
Get away from me!
Geç, izlemem, spoiler yemem. Yayında oynuyoruz bunları. Abla beni şu an salar mısınız? Teşekkür ederim. Ne oluyor? Oğlum ne oldu? Bir salın ama. Amına. Fotoğraf geldi. Bunu bulmayacağım, hayır. Ben görev yapmayacağım. Bura nere?
Hola.
Selamun aleyküm. Baba yerinde. Elhamdülillah.
All good.
Ne haber?
Bir tane adam mı koydunuz koskoca?
But he's still family.
Kocaman yere iki tane adam koymuşlar. Uçak niye patladı? Ben şu an bütün hileleri açıyorum. Para hilelerini açmayacağım, düzeltemem. Bütün hepsini açtım, bakalım oyunda nasıl değişiklik. Eğim mi geldi? Ona bana mı öyle geldi? Bu eğim yoktu sanki. Evet. Oğlum bu çok iyi lan. Bir adam adam yok mu deneyeyim üstünde. Bak bunu normal normal oyunda da kullanırım ben bunu. Abla senin üstünde denemek zorundayım, özür dilerim. Şurada abimiz var, onun üzerinde. Öldürüyor. Ölmeye çalışıyor. Sen yabancı at, ne yapıyorsun burada? Lan yoksa bana artık bulaşmıyorlar mı? Lan beni görmüyorlar. Kral burada savaşsak ya. Buradayım ama. Mal mısın lan, gözünün önündeyim, görmüyor musun? Görmüyorlar lan artık beni. Şimdi buradan geçebiliyor muyum şimdi bunlar beni umursamadan? Selam. Ne haber?
Eyes up, Danny.
Umurlarında bile değilim. Beni arıyorlar amına koyayım. Şu an beni arıyorlar. Umarım bulursunuz. Çok saçma lan. Şimdi ben buraya gelip burayı patlatıp burayı ele geçirebilir miyim? Başaramadık abi. Çok da seriyi bozmak istemiyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz hile videoları vesaire Far Cry serisine zaten devam ediyoruz. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.